Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Samet arkadaşlar, sizden bir ricam olacak. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Eğer bunların hepsini yaparsanız bize destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Hadi gelin videoya geçelim. Hızlıca şuraya atlayalım. Galiba buradan ölü çıkacağım. Arkadaşlar kaç günden beri video çekemiyordum. Kusurunuza bakmayın, hastaydım biraz. Adam var. Tamam arkadaşlar, hemen aşağı bak. Şuraya atla bize. Hızlıca şuraya atlayalım arkadaşlar.
I need a mag.
2 numara yukarıda öldü. Biraz hemen çaplakla. Oy. Bir tane az kadar bulduk. Güzel. Şuraya gidelim. Arkadaşlar bu arada bu karakter kupalarına bir ekledim. Bu karakterin ismi neydi onu unuttum. Handy miydi neydi? Ah, bunu aldım. 10. seviye yapmak üzereyim. 10. seviye yaparsam sizle birlikte sandık açalım videosu yapacağız arkadaşlar. Biraz daha hastayım. Öksürdüğüm az biraz bakmayın. Şunu daha güzel. Şuraya at. Şunu şuraya gel. Eğer sandık açılımı videoları istiyorsunuz arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Şuraya gelelim hızlıca. Adam var herhalde. Hemen tavuklarımızı al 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 al. Leş ya.
Hızlıca şuradaki yerlere gidelim. O da al. Başka bir şey yok burada. Ne oluyor lan? Mesela bak 109 oldu. 128. Lan ne oluyor ya? Bir tane adam gelse işimizi bitirir ha, tamam. Aşağıda. Lan lan lan. Şuraya bakayım, tamam. Şey bulduk. Sadece bulduk. Lan bu 2 numara durmadan sıkıyor, bu mu sıkıyor? Evet sıkıyor. Dursana kardeşim, ne sıkıyorsun? Buraya bak. Yok. Tamam, şuraya gidelim. Buraya baktık herhalde. Yok. Tamam. Gelmedi. Aç. Şuna
Marked a location.
Açsana ya. Dediğim gibi lan çekiyor. Bana bakmasın. Bot falan yok mu yani? Alan kasıyor zaten. Artı almış olur. Burayı bir iki yaptık. Üst kata çıkalım. Bizim adam burada. Geliyorum. Aa bot. Lan nerede lan? Ya aldı ya. Alo. Arkadan sıkıyorlar. Gördüm adamı. Gördüm şuna bak. Hayır o. Ben gittim. 2 numara da gitti. Ha yok, gitmemiş. <clears throat> Gel beni kurtar. Ha gitti.
I need consumables.
Bir numara gel. Abi eksik yemek istemiyorum. Bir numara gelsene. Bir numara. Abi ya. Ben bir numaraya doğru gidiyorum. Evet.
Abi eksi yedik ya. Kaç eksi yemiştik? 16 eksi ne ya? Arkadaşlar hemen öteki videoya şeye geçip geliyorum. Onda iki kişilik oynayacağım. Bu ne? Arkadaşlar hemen yere geldik. Öteki şeye geçtik. Yanlışlıkla yine 4 kişilik açtım. Bu şeyde de pusacağız. <coughs> Ama şurada ikili almam lazım. Bak nasıl pusacağız. 117. Oho, 88'e düştüm. Ya mesela bak. Tamam yere oluyor. Adamları AK'le öleceğim şimdi. Mesela hızlı düştüm. Allah kahretsin. Adam silah buldu. Bana alsana. Alsana. Al lan. Ah. Hopla hopla. La git la dur. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hemen yere geldik. Geliyorum hemen. Burada adamlar var. Aa, silah vermedi doğru. Ölmemiz lazım. Adamlar nerede? Şurada. Ben şuraya doğru gideceğim. Hem alanı orada. Heh, iyi buraya bombamışlar. Arkadaşlar ben burada kesiyorum. Video uzun olmasın. Arkadaşlar adam bak ya gidiyor. Nerede o? Şuraya doğru gittim. Şu anda karşımıza iyi çünkü pompalı var. Benden. Adam buraya gelmesi şu evin silah bulmam lazım benim. Tamam.
Bir numara adam var mı orada kardeş?
Adamlar nerede şuraya. Burası mı yok? Ya aha bakmışlar buraya. Hah. Bak bulduk iyi. Ona şükür şunun bir adı. 1.62 yaptım. Adam çık. Adam var mı? Ayak sesi geldi ama neden? Allah maşallah.
Ben şuradan gideceğim. Daha ne oldu? Tamam, ortasına gidiyor. Arkadaşlar, ben burada yine donduruyorum. Arkadaşlar, tam videoyu dondurdum. Öldürmeden bot var. Alamıyorum şu an. Böyle arkama doğru gidiyordum. Ben bir baktım bot. Hemen şuraya doğru gidelim. Lootuna bakalım. Bir şey yapmış. Özünün şeyini tamam. Videoyu dondurmayacağım ya. Bot falan çıkıyor. <coughs> Gerçek adam çıkar şimdi. Şuradaki motoru alacağım. Oradaki motoru alacağım, sonra aşağıdaki yerlere gidelim. Gördüm onu. Ya oyun bana bak. Güzel. Lazer miydi o? Hadi lazer mi var? Şunu çift alalım. Güzel. Bow. Çok yaşa. Buggy'yi severiz. Arkadaşlar, bu arada yeni buggy desenim var. Lan yüklenmedi buggy. Ha, yüklenmiş. Gördüm adamı. Şuradaki eve girdi. Gerçek adam. Bombam var mı? Yok. Güzel. Allah belanı. Gittik. Abi dur, sıkma abi. Videodayım. Abi dur, sıkma. Sıkma. Videodayım abi. Abi size sesim geliyor mu? Videodayım abi, sıkma. Abi sıkma. Yine eksi yedik ya.
14. Aha, ne olmuş? Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.